Nerede o? Nerede diyorum?
Ne, ne yapıyorsun sen? Anneyle babanın odasına böyle dalınır mı oğlum?
Nerede diyorum o? Kocan olacak herif nerede?
Düzgün konuş. Bu evde sokak jargonuyla konuşmana müsaade etmiyorum. Duydun mu Yaman Bey?
Senin kocan olacak o adam kaçırttı beni İlker. Şimdi tekrar soruyorum sana. Kocan olacak o şerefsiz nerede?
Bağırma.
O gece rüyalarda masada bahsettiğim adam İlker'di beni kaçıran. Ondan yaraladım onu. Bacağında duruyor hala yara izi. Ben oradaydım, o evdeydim, senin yanı başındaydım. Ben o bodrumdaydım anne. Beni kaçırtan adam da senin kocandı. Bak bir baba evladına bunu neden yapar bilmiyorum. Nasıl yapar bilmiyorum. Para için mi başka bir şey için mi gerçekten bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Tek bir şey. Benden annemi, senden de oğlunu o adam çaldı. Bize bu acıları onlar yaşattı anne.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim, üzgünüm. Özür dilerim. Ben bunu nasıl akıl etmedim? Ama hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç değil, yaparız. Psikolojik destek alman lazım. Ali bak, bu gayet normal. Çok zor bir şey geçirdin sen. Kafan karışık olabilir, paranoya yapabilirsin. Bunların hepsi normal şeyler. Travma sonrası stres bozukluğu yaşıyorsun. Ama endişelenecek hiçbir şey yok. Bu konuda uzman bir arkadaşım var. Şimdi ben onu arayacağım. Seni tedavi eder. Şimdi bak, hemen randevu alıyorum. Yarın beraber gidiyorum.
O İlker denen herif hatırladığımı anladığı için kaçtı. Kocan olacak adamla bir barda buluştular.
Baban hastanede.
Yalan söylüyor.
Baban hastanede oğlum.
Kendi gözümle gördüm.
Şimdi konuştum.
Yalan söylüyor. Yalan adam sana, bana, hepimize yalan söylüyor. Adamın hayatı yalan.
Yeter, yeter, anladın mı? İlker sana laf etti diye baban onu dövdü. O yüzden İlker çekti gitti. Sana laf edeni bile döven adam seni nasıl kaçırtacak?
Düzmece. Yalan. Numara, palavra ne dersen de yalan söylüyor bu adam diyorum.
Belki yanlış gördüm, belki benzettin, belki de kuruyorsun. Sana yardım etmeme izin ver lütfen. Telefonumu ver.
Al ama kendin için randevu al olur mu? Çünkü var ya, kocan olacak o herifin sana nasıl biri olduğunu ispatladığım gün benim değil, senin yardıma ihtiyacın olacak anne.